Sayın yarışseverler, Enternasyonel Topkapı koşusuna katılacak olan 3 ve daha yukarı yaşlı İngiliz atları koşunun yapılacağı çim piste çıktı. 1 numaralı Billy Allen, Frederick Spanu ile, 2 numaralı Kaneko Barış Kurdu'yla, 3 numaralı Lazio Adri Dövri ile, 4 numaralı Mahalle Çocuğu Saadettin Boyraz'la, 5 numaralı Momtik Paul Do'yla, 6 numaralı Riono Tony Castaneda ile, 7 numaralı Sabırlı Halis Karataş'la, 8 numaralı Willingly Philip Minarik'le, 9 numaralı Ribella Selim Kaya'yla, 10 numaralı Kurtiniadis Mehmet Kaya'yla katılıyor Enternasyonel Topkapı koşusuna. 6 numaralı Riono hazırlandı. O da starttaki yerini aldı. Box'ın dışında yalnızca 7 numaralı Sabırlı kaldı. Enternasyonel Topkapı koşusuna katılacak olan safkanların 9'u box içinde. 7 numaralı Sabırlı son safkan olarak kulvarına yöneltildi. O da starttaki yerini aldı. Atlar starttaki emrinde start verildi. Enternasyonel Topkapı koşusu başladı. Toplu bir çıkış oldu. Orta kulvarda 4 numaralı Mahalle Çocuğu koşunun liderliğini aldı. Hemen dışına ikinciliğe 1 numaralı Billy Allen ve 2 numaralı Kaneko beraberce geldiler. 2,5 boy kadar geride üçüncülükte 8, dördüncülükte 8 numaralı Winningly. Onun 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Lazio. Lazio'nun dışına 5 numaralı şimdi Montik geliyor ve bu sırayla koşunun 1200 metre start yeri geçildi sayın yarışseverler. 2 numaralı Kaneko şimdi liderliği Mahalle Çocuğu'ndan aldı. Farkı da 2,5-3 boya kadar çıkartıyor. 4 numaralı Mahalle Çocuğu ikincilikte. Onun 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Billy Allen'ı görüyorum. Onun 2,5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Winningly. Daha sonra 5 numaralı Momtik, 3 numaralı Lazio, 2,5 boy kadar geride 10 numaralı Kurtiniadis. Dışında 6 numaralı Riono, onun 2 boy kadar gerisinde Ribella. Grubun son sırasında 7 numaralı Sabırlı. Koşu süratli tempoda devam ediyor. Son 600'e doğru geliyoruz. Kaneko farkı 4-5 boya kadar çıkardı. Gene ikincilikte Mahalle Çocuğu var. Mahalle Çocuğu'nun 3 boy kadar gerisinde 1 numaralı Billy Allen, onun 2 boy kadar gerisinde Winningly, dışında Momtik sırasıyla viraj dönüldü. 3-4 boy kadar düzlüğe de Kaneko önde çıkıyor. Geriden 4 numaralı Mahalle Çocuğu, 1 numaralı Billy Allen'ın ataklarını izliyorum. Daha geriden 6 numaralı Riona ile birlikte Kurtiniadis, Sabırlı da gelmeye çalışıyorlar. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Kaneko 3-4 boy kadar önde. Koşunun son 200'ünü önde geçiyor. İçeriden Billy Allen, geriden Sabırlı, Kurtiniadis, Ribella geliyorlar. Son yüze doğru 4 at boyu kadar Kaneko önde. Dışarıdan Ribella saldırıyor. Kaneko önde son 50. Dışarıdan Ribella geliyor. Kaneko önde Ribella ile birlikte. Kaneko Foto'yu geçiyorlar. Üçüncülük içinde 10 numaralı Kurtiniadis ve 7 numaralı Sabırlı Foto'yu birlikte geçtiler. 2 numaralı Kaneko mu yoksa son hatayla Ribella mı kazandı? Karar varış hakemlerinin.